Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Acıpayam Selüloz ile ilgili finansal sonuçları size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Acıpayam Selüloz bizim de takip listemizde olan firmalardan bir tanesiydi. İyi bir bilanço açıkladı arkadaşlar. Son beş yılın en iyi rakamları açıklandı. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da size hatırlatayım. Acıpayam Selüloz halka açıklık oranı yüzde elli bir arkadaşlar. Sermayesi bayağı bir düşük. Ödenmiş sermayesi on milyon yedi yüz yirmi bir bin T L. Piyasa değeri defter değeri oranı şu anda üç yirmi üç arkadaşlar. Bu hissede arkadaşlar bilanço açıklanmadan önce yirmili fiyatlardaydı. Şu anda yirmi yedi lira bandında. Yani bilanço açıklandıktan sonra bir hafta içerisinde yaklaşık yüzde otuz beş oranında hisse primlendi. Şu anda son fiyat yirmi yedi nokta üç T L. Bilanço şöyle arkadaşlar. Son bilançoda net satış rakamı elli üç nokta yedi milyon T L olmuş. Geçen yıl son çeyrekte on dört milyonluk satış yapıyordu şirket. Bir önceki bilançoda da satışları yaklaşık yirmi beş milyon T L idi. Yani satışlarını iki kattan daha fazla üç aylık süreçte artırmış arkadaşlar. Zaten tarihinde böyle bir satış yapmamış arkadaşlar. FAVÖK rakamı da on iki nokta yedi milyon T L. Bir önceki bilançoda FAVÖK rakamı iki nokta altı milyon T L'ymiş. Geçen yılda FAVÖK rakamı iki nokta dokuz milyonmuş. Yani FAVÖK rakamını da dört katından daha fazla artırmış arkadaşlar. Net kar yirmi sekiz nokta iki milyon T L'lik kar açıklamış. Bir önceki bilançoda şirketin net karı yaklaşık iki milyon T L'ymiş. Geçen yılda son çeyrekte şirketin net karı dört nokta yedi milyonmuş. Yani net karında da çok ciddi bir artış olmuş. Toplam borç kısmında borcu yok arkadaşlar şirketin. Bu çok olumlu bir durum. Şirketin borcu yok ve nakdi de arkadaşlar dokuz nokta dört milyon, yani dokuz buçuk milyon T L'de şirketin nakdi var. Öz kaynakları son bilançoda yaklaşık doksan milyon T L olmuş arkadaşlar. Bir önceki bilançoda öz kaynakları elli yedi nokta sekiz milyonmuş. Yani öz kaynaklarını neredeyse iki kata yakın artırmış arkadaşlar. Çok iyi bir bilanço açıkladı. Bundan sonraki süreçte de böyle devam eder mi bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi düşük sermayeli şirketlerden bir tanesi. Şu anda piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi üç, fiyat kazanç oranı da sekiz otuz beş olmuş. Halk Yatırım'ın kantitatif analizindeki bilgileri de size aktarayım arkadaşlar. Acıpayam Selüloz iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek mali sonuçlarında yüzde dört yüz doksan altı artışla yirmi sekiz nokta iki milyon T L net kar açıkladı. Şirketin döviz fazla pozisyonu yirmi bir nokta yedi milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri bulunmamaktadır. Yani döviz fazla pozisyonunun da bu derece olması bu şirket için gayet olumlu arkadaşlar. Şirketin son bilançoda açıklamış olduğu net satış, brüt E F K, FAVÖK ve net kar rakamı son beş yılın en iyi rakamı arkadaşlar. Net satışlar geçtiğimiz yıla göre, yani geçtiğimiz yıl son çeyreğe göre yüzde iki yüz yetmiş bir oranında artmış. Brüt E F K yüzde iki yüz altmış altı oranında artmış. FAVÖK rakamı yüzde üç yüz otuz yedi oranında artmış. Net karda yüzde dört yüz doksan altı oranında artmış arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı üç yirmi yedi seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor. F K değeri de aynı şekilde sekiz otuz beş ve bunun da sektörün altında fiyatlandığı belirtilmiş arkadaşlar. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz iki değer kazanırken ACSEL ise yüzde yirmi bir değer kazandı. Son bir yılda en düşük on dört nokta dört seviyesini gören hisse en yüksekte yirmi sekiz buçuk T L seviyesini görmüş arkadaşlar. İndikatörlerle alakalı en yakın tarihleri de size aktarayım. C C I artı yüz seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son dört gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girerek yükselişin belki bir süre daha devam edebileceği yönünde işaretler veriyor. Ve dört gündür yüzde otuzun üzerinde primlendi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Momentum aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son üç gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girmesi yükselişin bir süre daha devam edebileceği şeklinde değerlendirilebilir. R S I artı yetmiş seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. En son iki gün önce yeniden aşırı alım bölgesine girmesi yükselişin bir süre daha devam edebileceği yönünde değerlendirilebilir. M A C D ile ilgili de hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son dört gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. Stokastik de artı seksen seviyesinin üzerinde ve aşırı alım bölgesinde bulunuyor. Hareketli ortalamasını yukarı yönde kesmiş olması çok kesin olmasa da kısa vadeli bir yükseliş olasılığına işaret ediyor olabilir diye belirtilmiş. Yani indikatörlerle alakalı bilgiler şu anda hepsi yeşil arkadaşlar. Aylara göre değişime bakıldığında hisse son dört yıldır, yani bu yıl dahil dört yıldır Ocak ayında artıyormuş arkadaşlar. Ve geçtiğimiz Ocak ayında da hisse yüzde on dört nokta yedi oranında artmış ve içinde bulunduğumuz Şubat ayında da ay başından bu yana yüzde otuz iki nokta dokuz hisse primlenmiş arkadaşlar. Ve geçmişe baktığımızda Ekim ayından bu yana beş aydır hisse artıyor arkadaşlar. Ekim, Kasım, Aralık, Aralık'ta yüzde sıfır ama Ocak'ta yüzde on dört, Kasım'da yüzde on üç, Ekim'de yüzde dört ve Şubat'ta da şu anda yaklaşık yüzde otuz üç oranında primlenmiş arkadaşlar. Aylık bazda yabancı alımlarına baktığımızda da geçtiğimiz Ocak ayında yabancılar beş yüz kırk bin T L'lik net alım pozisyondaymışlar. Aralık'ta yabancılar dört nokta üç milyon satış pozisyondaymışlar. Kasım'da da üç buçuk milyon T L'lik alış pozisyondaymışlar. Ve şöyle arkadaşlar, Temmuz ayından Aralık ayına kadar geçen altı aylık süreçte BIST yüz endeksine göre hisse daha düşük bir performans göstermiş. Ancak Ocak ve Şubat ayında BIST yüzden daha fazla getiriye sahip olmuş arkadaşlar. Yani BIST yüzün artışından daha fazla artış sağlamış. Özellikle içinde bulunduğumuz Şubat ayında BIST yüz endeksine göre yüzde otuz nokta üç daha fazla primlenmiş arkadaşlar. Acıpayam Selüloz şirketinin F K oranı sekiz otuz beş, Ve yirmi altı nokta sıfır dört olan sektörel F K oranının altında arkadaşlar. Yani diğer firmalara baktığımızda F K oranı onlara göre gayet iyi arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri oranı da gayet iyi arkadaşlar. FAVÖK marjı çeyreklikte yüzde yirmi üç nokta yedi. Bu da geçen yılın aynı dönemine kıyasla FAVÖK marjı yükseliş gösteriyormuş arkadaşlar. Acıpayam Selüloz ile ilgili şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Hisse yani hisse bilanço açıklandığında yirmi lira bandındaymış arkadaşlar. Ve şu anda ise yirmi yedi liralarda. Yani ayın dördünde yüzde beş nokta dört artmış. Ayın yedisinde tavan olmuş. Ayın sekizinde tavan olmuş. Sonra ayın dokuzunda yüzde dört nokta iki artış kaydetmiş. Ve şu anda da yüzde bir düşüşte arkadaşlar. Acıpayam Selüloz ile ilgili size aktaracaklarım bunlar arkadaşlar. Şirket ile ilgili söylediklerim şahsi düşünceler, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben analizi özel şekilde ve bilanço sonuçlarını sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.